Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz maaş bordronuz çıkmış durumdadır şu an. Şu an itibariyle. Ben de size şimdi bir arkadaşımızın maaş bordrosunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bundan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için emek sarf ediyoruz. E, maaştır, T C'dir, ikramiyedir, bu gibi videolar çekiyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar bizleri desteklemek için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz yeterlidir. Şimdi arkadaşlar başlayalım maaş bordrosunu incelemeye. Günlük ücreti iki yüz doksan dört nokta yirmi dört T L olan işçi arkadaşlarımızın çalışma günü bildiğiniz gibi otuz bir günden hesaplanmıştır. Fazla mesai saati on nokta elli. Tatil çalışma tutarı bin yedi yüz altmış beş nokta kırk dört T L, ikramiye T D O biliyorsunuz bu ay yok. Tahakkuk tutarı on sekiz bin beş yüz on dört nokta sıfır altı T L. Aylık ücret on dört, çalış, tatil çalışma günü yirmi iki nokta elli T L'den hesaplanmıştır. Yemek arkadaşlar sekiz T L'den hesaplanmıştır. Sosyal yardım tutarı bin doksan yedi nokta altmış bir T L, S K işveren katkısı üç bin doksan sekiz nokta yirmi yedi T L yapıyor arkadaşlar. S K günü otuz güne hesaplanmıştır. Ücret tutarı on bir bin beş yüz yirmi dokuz nokta elli sekiz T L yapıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz tutar brüt tutardır. Fazla mesai tutarı yedi yüz yirmi nokta seksen dokuz T L, S K işsiz işveren katkısı üç yüz iki nokta yirmi yedi T L. Şimdi gelirlerin e, detaylarına bakıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi buraya bakalım öncelikle. Evet. Sürekli işleri bu arkadaşımız. Gece çalışma farkı arkadaşlar e, bin iki yüz sekiz nokta otuz beş T L almıştır. Tamam mı? Bundan dolayı fazla e, biraz maaş alabilir. Sürekli işçi olan arkadaşımızın hizmet zammı bin yüz seksen beş nokta yetmiş dokuz T L. Resmi tatilde çalışmıştır bu arkadaşımız. bin yedi yüz altmış beş nokta kırk dört T L. Fazla gece mesaisi var yedi yüz yirmi nokta seksen dokuz T L. Kıdem e, hizmet zammı on dört T L'den hesaplanmıştır. E, yol yardımı çift bilet var arkadaşımızın yüz seksen iki nokta elli altı T L almıştır. Yardım ödemesi var, sosyal yardım ödemesi. Ondan da dokuz yüz on beş nokta sıfır beş T L almıştır. Arkadaşlar gelirlerimizin toplamı ise on beş nokta yüz on üç nokta elli iki T L. Gördüğünüz gibi eğer gelirler de üzerine gelirse günlük e, ücretimizin o da yapıyor on beş nokta yüz on üç nokta elli iki T L yapıyor. Şimdi kesintilerimiz var maalesef ki kesintilerimize bakalım.
Önce sendika kesintisini söylemek istiyorum. iki yüz doksan dört nokta yirmi dört T L az bir şey değil arkadaşlar. Sendikaya çok fazla ödeme yapıyoruz. İnşallah o da memurlar gibi otuz kırk T L'ye düşer. İnşallah bugünü bekliyorum diyelim. İşsiz işveren katkısı arkadaşlar üç yüz iki nokta yirmi yedi T L, vergi matrahı yetmiş altı nokta sıfır otuz üç T L, vergi istisnası bin elli bir nokta on bir T L, S K çalışan katkısı iki bin yüz on beş nokta seksen dokuz T L, aylık vergi matrahı on iki bin beş yüz elli iki nokta yirmi beş T L, damga vergisi arkadaşlar altmış beş nokta altmış T L, gelir vergisi iki bin üç yüz otuz sekiz T L, sen kesintisi az önce söyledim, tekrar söyleyeyim, iki yüz doksan dört nokta yirmi dört T L, S K işveren katkısı üç bin doksan sekiz nokta yirmi yedi T L. Kesintilerimizin, e, toplamı arkadaşlar sekiz bin üç yüz altmış beş nokta kırk bir T L yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımıza bu ay ödenecek tutarsa on bin yüz kırk sekiz nokta altmış beş T L olacaktır arkadaşlar. Biraz fazla çünkü, e, gece çalışması falan var arkadaşlar. Sizde biraz bundan düşük de olabilir, fazla da olabilir eğer ki engelli yardımı alıyorsanız. Böyle, e, varsa arkadaşlar biraz fazla alabilirsiniz. Gece, e, mesaisi varsa, fazla mesainiz varsa arkadaşlar fazla alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.